Ee, ama mikroplastikler, yani şu an geleceğin en büyük problemi olacak mikroplastikler. Tüm plastikleri düşündüğümüzde e, bir sekizinci kıta kadar bir, e, bir plastik var. Yani üretilen plastikler, benim bildiğim iki bin yirmi yılında üç yüz otuz beş milyon ton plastik üretildi ve bunun sadece yüzde doksanı döndürülebildi, yüzde onu çevreye bırakıldı. Artık dünyamız yaşlı. Dünya kendini temizliyor, sistem kendini temizliyor ama siz temizlediğinden fazla kirlettiğiniz zaman temizleyemiyor. Aynı hani yaşlı insanlar kilo alır da veremez ya ve çok zor verir, çok kolay alır, çok zor verir. Aynı dünya öyle. Çok çabuk kirleniyor, çok kolay kirleniyor, dönüşü çok zor. O anlamda çok iyi bir şekilde bilinçlendirmemiz lazım. Ta ki anaokulundan başlayıp ortaokul, lise, üniversite. Bu anlamda bu projede çok önemli. Mikroplastikler, beş milimin altındaki plastikler şu an bütün gücü herkesin vücudunda var. Yapılan çalışmalarda iki bin beş yüz çocuk üzerinde yapılmış kan ve idrar analizinde yüzde doksan yedisinin kanında ve idrarında mikroplastiklere rastlanmış. Yani böyle devam ederse yine bir çalışmada Amerika'daki iki bin ellide canlıdan çok, yani, e, şeydeki canlıdan çok, e, e, denizlerdeki canlıdan çok mikroplastik olacak iki bin ellide. Yani balıkların ağırlığından çok mikroplastiğin ağırlığı olacak iki bin ellide. Böyle devam edersek bir yerde dur dememiz lazım.